Likya Medeniyetler Müzesi'ndeyim. Demre'de Çayağzı'nda Kaş'a giderken ee, böyle bir, nasıl söyleyeyim, bir dere kenarında gibi bir yere konuşlanmış. Burada hamamlar var. Doğu hamamı, Batı hamamı, agoralar, ondan sonra ibadethaneler ve ee, nekropol var. Ve çok güzel bir şekilde şehir müzesi var burada. Ee, müzede bütün bu e, Likya medeniyetlerinin hepsinin işte hangisi ticarette ünlü, hangisi ibadette ünlü, hangisi bilmem ne yapmış, ee, işte hangi ticaret yolu buradan geçiyormuş, madende neler, işçilikte neler. Annem söyle. Meli başı şişi kucağıma almak istiyor. Tamam, alayım anne. Tamam, bekle de alayım birazdan. Tamam. Ondan sonra onları o kadar güzel tek tek ayırmışlar. İşte örnek veriyorum. Arkadina'ya ayırmışlar. Mira'ya ayırmışlar. Ondan sonra Ksantos'a ayırmışlar. Ben çok şey yaptım, sevdim. Yani düzenlemelerini falan çok sevdim. Ee, köpekleri açık alana alıyorlar ama kapalı alana almıyorlar. Aa, ondan sonra gezilecek çok güzel yerler var. Böyle geniş bir alana konuşlanmış burası. Ve gezdiğiniz her yerle de ilgili detaylı bilgilendirmeler mevcut. O yüzden çok seversiniz burayı. Müze kartla giriş yapılabiliyor. Evcil hayvanınızla gelebilirsiniz. Sadece evcil hayvanınızı kapalı alana almıyorlar. Oysa oraya alsalar çok iyi olur. Çünkü çok sıcak. Orada bir de ileride tekne var. O teknede de fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Ve ben burayla ilgili çok şey öğrendim. San Nicolas'a gideceğim şimdi. San Nicolas, Noel Baba denilen yer. Oraya gideceğim. Kendinize çok iyi bakın.